Sihirli, pratik bir cümleyle, pratik bir araçla tüm hayatını kolaylaştıracağız. Harika videoma hoş geldin Mucizevi Can. Hazırsan başlayalım. Hey sen bir mucizesin. Mucizevi Canlar, hepiniz hoş geldiniz. Size çok güzel bir haberim var. Hey Sen Bir Mucizesin kitabımızı baştan sona okudum, seslendirdim, sesli kitap haline dönüştürdüm. Enerjisi çok yüksek oldu. Ben de bu kadar düşünmüyordum. Kitap okuduğunuzda okuyorsunuz, o cümleler belki kafanızda dolanıyor ama sesli kitap olarak dinlediğinizde frekansı çok yükselmiş oldu. Aslında hipnotik birçok şey de eklenmiş oldu benim sesimle beraber ve cümlelerle beraber. Hey Sen Bir Mucizesin mobil uygulamamın içeriğinden satın alabilirsiniz. Bugün yarın eklenmek, yüklenmek ve satışa açılmak üzere, bilginiz olsun. Artık evde, arabada, mutfakta, spor yaparken, yürüyüşte, doğada, her yerde 7/24 kaçarı yok, birlikteyiz. Bir de şunu diyenler çok oluyor. İşte kitabı yanımda gezdiremiyorum, kare kodları okutamıyorum ya da bazen kare kod açılmıyor, derdiniz bitiyor. Fiziki kitabınız da varsa eğer yine sesli kitabı alın. Orada artık kare kod okutma olayı bitiyor. Play tuşuna bastığınızda bütün o 30 tane videolu meditasyonları da dinleyebileceksiniz 7/24. Baştan sona da bölüm bölüm de kitabı dinleyebileceksiniz. Herkese katkı olsun. Bu güzel haberi verdikten sonra videomuzun içeriğine geçelim. Yıllardır bizim Access'te kullandığım sihirli bir cümlemiz var canlar. Bundan daha iyi nasıl olur? Instagram'ımda, sosyal medyamda bidino, bidino, bidino diye çok paylaşıyoruz. Mesela ben bir hikaye paylaşıyorum. Özel hayatımdan sevdiğim bir anı paylaşıyorum ya da eğitimim güzel geçiyor, onunla ilgili bir paylaşımda bulunuyorum. Orada bidino diye kısaca yazıyorum. Diyorum ki bundan daha iyi nasıl olur? Ne demiş oluyorum aslında orada? Çok güzel bir an yaşadım. Bundan daha iyi nasıl olur? Daha iyisine de açığım Yaradanım diyorum. Sonsuz olasılıklara da açığım diyorum. Bu ego demek, açgözlülük demek değil. Şu anın şükründe olmamak demek değil. Bunun mantığı şudur canlar. Şimdi bir yemek yiyoruz. Çok güzel bir yemek. Diyoruz ki yediğim en güzel yemek. Yaradan da diyor ki tamam diyor Recep'ciğim, sınırladın, karara vardın, sonuca vardın. O zaman en güzeli bu olsun. Sınırladığın için, sen öyle istediğin için. O yüzden daha güzellerine kendimizi açmıyoruz. Harika bir an yaşadım. Yaşadığım en güzel an. Sınırladın. Biz şimdi şunu ekleyeceğiz. Yediğim en güzel yemek. Bundan daha iyi nasıl olsun? Nasıl olur? Yaradanım, yediğim en güzel yemek. Çok güzel bir yemek yedim. Şükürler olsun. Bundan daha iyi nasıl olur? Daha iyilerine de açığım. Çok güzel bir an yaşıyorum. Bundan daha iyi nasıl olur? Harika vakit geçiriyorum. Bundan daha iyi nasıl olur? Muhteşem bir eğitimde. Bundan daha iyi nasıl olur? Şu ana kadar geçirdiğim en güzel andı. Bundan daha iyi nasıl olur? Sorular sorduğumuz hep sonsuz olasılıkları kendimizi açarız canlar. Soruyu biz yıllarca tam tersi sorduk. Bu arada yoruma lütfen bundan daha iyi nasıl olur diye yazın. Enerjiyi bir çalıştırmaya başlayalım. Hep tam tersini sorduk. Dedik ya başıma daha kötü ne gelebilir ki? Dedik, hep daha kötüsü geldi. Biz bunu sorduğumuz için, biz bunu merak ettiğimiz için nasıl işliyordu sistem? Sorduğumuz soruların cevapları bize her zaman geliyordu. Allah'ım neden ben, neden ben, neden ben diyorduk. O da diyordu ki al bundan. Biz şimdi bu soruları değiştiriyoruz. Diyoruz ki çok güzel an geçiriyorum, bundan daha iyi nasıl olur? Şimdi bunun ikinci bölümü. Enerjiniz düştüğünde de yine kullanıyorsunuz. Bundan daha iyi nasıl olur? Yani düşük bir frekanstayım, bir sorun yaşıyorum, bir problem yaşıyorum. Bundan daha iyi nasıl olur? Yani şu anımdan daha iyi nasıl olur diye merak edip olasılıkları kendimize açıyoruz. O zaman da onları çekiyoruz. Baktığınız enerjiniz düştü, içinizden yapabilirsiniz, sesli yapabilirsiniz, arka arkaya söyleyebilirsiniz. Bir süre sonra bu dilinize yapışacak. Bende öyle oldu. Çünkü çalışıyor sistem. Çalıştıkça daha fazla kullanmak istiyoruz. O yüzden bunu hayatınızın içine katmaya çalışın. Olumlu yönlerde de, olumsuz yönlerde de. Ben geçen şunu fark ettim. Aslında biz bunu içki masalarında toplumumuz olarak yapıyormuşuz. Çok benzer haline. O kadehleri tokuştururken ne diyormuşuz? Benzeri ama aynısı değil. En kötü günümüz böyle olsun. Ne demişiz aslında Türkçe meali? <laughs> Bundan daha iyi nasıl olur? Tabii ki orada olumsuz olan kısım en kötü, kötü kelimesini kullanıyoruz. Ama içindeki anda o kişilerin keyif aldığı an olduğu için bak ben diyoruz ki orada keyifli bir andayım. Ya en kötüsü bu olsun. Daha iyilerini açayım. Tamam. Biz tabii kötü kelimesini olumlamalarda veya cümlelerde veya dilimize çok katmadığımız için aslında orada da söylenmeye çalışanın bu olduğunu fark edin diye söylemek istiyorum. Bu soruları biliyorsunuz hayatınızda her yere uygulayabiliyorsunuz. Minicik sorular, küçücük sorular günlük hayatınıza eklediğinizde tüm hayatınızı değiştirir. Benim yıllardır sorduğum sorulardan birkaç tanesini daha paylaşacağım. Her günüme ben böyle başlıyorum. Eşime, dostuma mesaj atıyorken ve Instagram'da eğer kendi özelimle ilgili bir şey paylaşıyorsam, sabah bir açılım yapmışsam eğer diyorum ki bugünün hediyeleri nelerdir? Soruyorum, hediyelere kendimi açıyorum. Binlerce, on binlerce takipçim, yüz binlerce takipçim kullanıyor bu soruları. Geri dönüşleri hep muhteşem. Sadece hediyelere kendimizi açmış oluyoruz. Diyoruz ki bugünün hediyeleri nelerdir? Merak ediyorum Yaradan'ım. Ve ondan sonra da soruları soruyoruz, sadece bırakıyoruz. Nasılla karışmıyoruz. Nasıllar Yaradan'ın işi, nasıllar sistemin işi diyoruz.
Eğer bir şey soruyorsunuz ve olmuyorsa bırakamamışsınız demektir. Bir şey soruyorsunuz ve olmuyorsa koşullamışsınızdır demektir. Zihne girmişsinizdir demektir. Yaradan da der ki, içimizdeki Yaradan da der ki, tamam Recep'ciğim koşulladın, karara vardın, sınırladın. Sen öyle istediğin için madem öyle olsun. O yüzden her gününüze bu soruyla başlayın. Bugünün bana hediyeleri nelerdir diye kullanın. Diğer soru, Instagram'da en son paylaştım. Yüz binlerce kişi izledi, patladı. Nasıl bu kadar şanslı oldum? Allah'ım merak ediyorum, ben nasıl bu kadar şanslı oldum? O da diyor ki al bundan bu kadar şanslı oldun. Çok güzel bir kelime. İçinde hem şükür var. Bakın güzel bir andasınız. Keyifli bir andasınız. Diyorsunuz ki ben nasıl bu kadar şanslı oldum ya? Hani şey gibi böyle, ya ben ne iyilikler yaptım da karşılığında bunu yaşadım acaba gibi. Ya ben nasıl bu kadar şanslı oldum? Nasıl böyle güzel anlar yaşıyorum diye soruyoruz sisteme. Merak ediyoruz. Sorduğumuz soruların cevapları bize her zaman gelir demiştik. O zaman ne oluyor canlar? Sistem de bize o soruların cevaplarını gönderiyor. Al diyor, bundan diyor bu kadar şanslı oldun diyor. Ve hep başımıza daha fazla şanslı olduğumuz şeyleri çekeceğimiz olaylar gelmeye başlıyor. Kişiler gelmeye başlıyor. Mevzular buna göre dizayn oluyor. Sorduğumuz sorulara göre dizayn oluyor. İşte küçücük bu farkındalıklar tüm hayatınızı değiştirecek. Bu sorularla ilgili ayrıntılı anlatımımı Hey Sen Bir Mucizesin kitabının içinde yaptım. Soru sor ve sonsuz olasılıklara açıl. Videosu var, bölümü var. Artık sesli kitaptan da zaten dinleyebileceksiniz. Az bir zaman kaldı satışa açılması. Aldıktan sonra lütfen, yani edindikten sonra mobilin içinden de dinleyin. O bölümde soru sor sonsuz olasılıklara açıl meditasyonu hazırladım. Bir 10 dakika civarı onlarca soru soruyorum. Her gün o soruları dinlerseniz tüm hayatınız değişir. Ve bu deminden beri bahsettiğim soruları katın hayatınıza, değişimleri, mucizeleri göreceksiniz. Kolaylıkla neler mümkün? Katkı olsun, mucizeler aksın.